Yani Beytullah bir üniversitedir. Şimdi onu anlatacağız. Nasıl bir üniversite oluyor yani bu demek. Efendim şimdi Beytullah daha sonra Hazreti İbrahim tarafından yapılmıştır.
İnşallah.
Fakat onu Hac suresinde, bak burada önümdeki sayfada Allahu Teala ve iz bevve'na li İbrahim'e mekânel beyt. Allahu Teala Hazreti İbrahim'e beytin yani Kabe'nin yerini gösterdi. Allah diyor ben gösterdim ona. Vahiy ile kurulmuştur. Yani bugünkü mabed Beytullah'ın olduğu yer keyfi olarak yapılmamıştır Hazreti İbrahim tarafından. Ve Hazreti Adem de orada yapmıştı. Allahu Teala da Hazreti İbrahim'e gösterdim diyor. Ben gösterdim, burada yapacaksın Beytullah'ı. İlk mabedi, o ilk mabed Hazreti Adem tarafından yapılan mabedi ikinci kez duvarla, taşla ilk defa yine Hazreti İbrahim yapmış. Onu sonradan tamir edilmiştir. Müşrikler zamanında Peygamberimiz 20 yaşlarındayken tekrar bir daha tamir edilmiştir. Osmanlılar yapmıştır falan falan. Ama Beytullah'ın yeri, o bulunduğu yer Allah tarafından gösterilmiştir. Ve Hazreti İsmail ile beraber Hazreti İbrahim onu yapmıştır. Şimdi çok ilginç bir nokta var söyleyeceğim. Hani orada bir makamı İbrahim var.
Evet, o makam nedir hocam?
Makamı İbrahim diye geçer. Mesela 125.
Ne anlamamız lazım?
ayette Bakara 125'te makamı İbrahim der orada.
Evet.
İbrahim makamı var orada.
Evet.
O makam kürsü demektir, kürsü. Yani üniversitedeki kürsü demektir. Ders verilen yer demektir. Yani Hazreti İbrahim oraya çıkıp halka tevhid inancını tebliğ ettiği, ders verdiği, öğretim yaptığı makam anlamına gelir o kürsü. Biz kürsü deriz mesela. Benim üniversitede kürsümüz var ya.
Evet.
Kürsü. İşte o makamı İbrahim o demektir. Ha şöyle mana verebilirler oraya. Yani ne? Hazreti İbrahim onu yaparken, binayı yaparken, o binaya taşları yukarıya doğru koyarken bastığı yer. Yani iskele. İskele gibi yapılmış manası değil o. Orası makamı İbrahim bir defa vettehidû min makamı İbrahim'e musalla diyor. Bir defa ayet 125. ayet. Hazreti İbrahim'in makamını namaz kılınan namazgah edinin.
Evet.
Onun için orada namaz kılarlar şimdi. Bütün milleti perişan ederler, eziyet verirler. Orada namaz kılmak için efendim bu ayetin emrini yerine getirmek için perişan ederler. Herkes namaza durmaya kalkar orada, dönemezsin. Tavafını yapamazsın, perişan olur. Önünden geçeceksin, arkasından geçeceksin filan şu bu. Halbuki Rahat olduğu bir dönemde gece vakti git oraya namazını kıl kardeşim. Yani anlıyoruz. Bu emri yerine getiriyor ama o bak o ayetin o emrini yerine getiriyor, yukarıdakini yerine getirmiyor.
Yukarıdakini getiriyor maalesef.
<laughs> Yani olacak işte şimdi. Şimdi bak orada ne dedik? Şimdi Kabe'nin yerini Yüce Allah göstermiş. Hac suresine göre. Şimdi Bakara suresine göre bu ayette 125'te bak oradan başlayalım. Ve iz cealnel beyte mesabeten linnâsi ve emna. İşte olay bu. İşte olay bu. Yani birinci görevi burada Kabe'nin birinci görevi üniversite görevidir. Öğretim müessesesi görevidir. İkinci görevi mabettir. Min mekam İbrahim'e musalla diye ve ettehidü mekam İbrahim musalla. Şimdi bakın orada çok ilginç bir kelime var. Ve iz cealnel beyte, biz beyti, Kabe'yi kıldık. Ne? Mesabeten linnâs. İnsanlar için bir mesabe kıldık. Ne demek mesabe? Sevp'ten gelir. Bak sevp, elbise ondan gelir. Elbise. Baba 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 baba. Şimdi aslında mesabe sevabın üretildiği yer. Bak sevabın. Mesabe aslında toplanılan yer. Yani bir sevap alabilmek için gidilen yer.
Toplanılan.
Aslında elbiseyi giydirilen yer. Yani takva elbisesini giydirilen yerdir.
İman elbisesi, takva elbisesi.
Orada iman edecek gidecek oradan ha.
Evet, evet yani.
Ha. <laughs> Orada takva elbisesini giydirilen yerdir orası. Takva gıdasının içildiği, yendiği yer orası. Nasıl? Hangi şeye göre söylüyorsun bunu hoca? Gidiyoruz 197. 197'ye gideceğiz de şeyde Bakara'nın.
Evet.
Şimdi orada diyor ki Allahu Teala ve tezevvedu, gıdalanın. Hacla ilgili ayette diyor buna.
Evet.
Fe inne hayra zadi, gıdanın en hayırlısı et takva, takvadır. Anladın mı şimdi? Ha. Hacın getirisi. Bak getirisine girmedik daha. Yani getiriye girmedik. Ya, işte burada bir bakıma getiriye giriyoruz. Yani orada bir takva elbisesi giydirilen yerdir orası.
İbrahim'in makamı.
Bilginin giydirildiği, bilginin üretildiği yerdir orası mesabe. İnsanların bilgi almak için, ibadet etmek için toplandığı yerdir orası. Anlaşıldı mı şimdi? Bakın Beytullah bir üniversitedir. Bak bütün talebeler geliyor bizim. 4000 tane talebe var bizim fakülteye. Fakülte açılınca <laughs> Eylül ayında 4000 tane talebe geliyor. Toplandılar orada.
Evet.
Bak orada toplandılar. Ha Beytullah da öyle.
Şimdi hocam zaten evet.
Şimdi devam edelim bir dakika. Bir dakika dur, hızımı kesme.
<laughs>
Yok, hatırlatma.
Şimdi millet bekliyor.
Tabii buyurun.
Şimdi mesabeten linnâsi, bilginin üretildiği yer, sevabın üretildiği yer, insanların toplandığı yer, efendim takva elbisesinin giydirildiği yer. Ve emna. Güven yeri.
Güven, evet. Selamet.
İnsanlık için diyor Allahu Teala biz orayı güven yeri kıldık. Güven yeri. Onun için Mescid-i Haram deniyor onun etrafında.
Evet.
Anlıyor musunuz? Ha, güven yeri. Emna nereden geliyor biliyor musun hocam? İmandan.
Evet hocam.
İman adam güvenilen adamdır. Bizim iman adamlar güvenilmez. Bizde iman yok ki. İman duruyor dışımızda, içimizde yok. Onun için imanlıyız diyor ama imanın nerede? Dışarıda. Yani ilaç gibi dışarı, serum gibi tutayırık onu. Ya dur bakalım kardeşim, bunu gönlüne koysana. İşte güvenilmiyor Müslümanlara bak. Bak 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 bak.
Maalesef.
Demek ki Beytullah dünya insanlığına güveni yayan, öğreten bir yerdir. Güven eğitimi, iman eğitimi veren bir yerdir diyor. Bakın şimdi ne oldu orada. Yani haccın getirisini anlatıyoruz aynı zamanda. Yani haccın getirisi işte bu. Efendim ve sonra mabet kısmına geçiyor. Vettehidû min makâmi İbrahim'e musalla. Bak, makamı, İbrahim makamını namaz kılınan yer edinin. İşte bu sefer neye geçti? Mabet kısmına geçti. Yani
Hocam bu İbrahim makamı ile ilgili aslında 124. ayeti demin size söylediniz ya. Onda benim dikkat çekmek istediğim bir konu var. Oradan gidersek belki daha iyi, yararlı olur izleyicilerimize karşı. Orada hani İbrahim Rabbi tarafından bir takım kelimelerle imtihan edildi de o onları başarıyla tamamladı. Ve sonra da biz onu insanlığa imam kıldık diyor. Önder kıldık.
peygamber olarak atadı onu.
Önder diğerleri.
Önder işte o az.
O da dedi ki soyumdakileri de önder tayin et. Cenab-ı Hak benim ahdim zalimlere erişmez.
Ama buraya gelecektik. Sen buraya nereden yekten sordun? Buranın aşağıyla bir alakası yok.
Ha yok. Ha yok şeyle İbrahim makamı dedin ya, pardon hocam.
<laughs> Yok orada. O makam İbrahim kendisi ders veriyor. Orada Allah onu imtihan ediyor.
Yok ben şey kısmını söyleyecektim hocam. İbrahim Peygamber burada tevhid önderi ya bizim.
Tamam.
Oradan onun sizin dediğinize geleceğim yani. Oradan onun mesajını.
Ama orada uzaklarda, çok uzakta çekeyim seni buraya. Al.
Tamam hocam.
Çekeyim seni buraya. Şimdi devam edeceğiz. Hac ibadetinin buradaki getirilerini anladık. Bilginin üretildiği yerdir Beytullah. Ne dedim bana sordun? Beytullah nedir?
Evet.
Bilginin üretildiği yer, toplanılan yer, takva elbisesini giydirilen yer, efendim bir şey daha söylemiştik neyse güven yeri.
Güven, evet.
Bak, güven yeri.
Beytullah'ın fonksiyonları.
Beytullah'ın fonksiyonları.
Fonksiyonları.
Tabi bitmiyor burada. Yani fonksiyonlar burada bitmiyor.
Bitmiyor, evet.
Devam ediyor. Nerede devam ediyor?
El haccu eşhurun malumat. Femen farala fihinnel hacce felâ rafete ve lâ fusuka ve lâ cidale fil hac. Bak, burada üç eğitim tarzı veriyor. Ahlak eğitimi. Bak, birisi cinsel ahlak. Hac anında diyor Allahu Teala, haccın getirisi yani. Hac anında cinsel ilişki yok.
Evet.
Bak, cinsel eğitim veriyor.
Hı hı.
İki, ve lâ fusuka, fasıklık yok. Ve lâ cidale, kavga yok.
Kavga yok. Savaş yok.
Şimdi bizim ibadetlerimiz kabul olsaydı haçta, insanlar kavga eder mi? Onlar zannediyorlar sadece orada kavga olmayacak. Hayır, orada eğitimini veriyor Allah. Bütün dünyada kavga olmayacak demektir bu. Yani bütün dünyada orada verilen ahlak prensipleri kabul edilecek ve uygulanacak demek anlamına gelir. Yani bakın fonksiyonu anlıyor musun şimdi? Haccın fonksiyonunu anlatıyoruz. İşte onda o zaman diyor ki Allah'ın takva gıdası ile gıdalanın diyor.
Gıdalanan, evet.
Demek ki haccın getirisi biraz evvel söylediğimiz takva elbisesini giydirme manasına geliyor. Şimdi inne fî zâlike le âyâtin li ulil elbâb. Diyor ki Allahu Teala, burada akıl sahipleri için ayetler vardır.
Evet.
Akıl sahiplerine ders veriyorum ben diyor. Lüb denen akıl sahiplerine. Şimdi demek ki söylüyorum, bu da bütün İslam alemine söylüyorum. Beytullah'ın sadece biz ibadet boyutuna gidiyoruz. Üniversite boyutu, öğretim boyutu, eğitim boyutu yok.
Unutuluyor.
Uygulamıyoruz onu.
Uygulanmıyor, evet.
Yani böyle bir şey yok orada yani. Yapmıyoruz böyle bir şey. <clears throat> Halbuki bence hac İslam aleminin bütün üniversitelerinin, bütün efendim ordu komutanlarının, genel kurmaylarının, başbakanlarının, efendim maliye bakanlarının, ekonomiyle ilgili bakanlarının toplanıp orada Allah'ın huzuruna anlaşma yapmaları, imzalanacakları yerdir orası aynı zamanda.
Evet.
Öyle bir yer olması lazım. Onu öyle edinirsek Kabe'nin fonksiyonunu yerine getirmiş oluruz. Başka türlü mümkün değil yani.